Tartarak. Çünkü konuşacağımız ufacık ağzımızdan çıkacak bir olay Göztepe'ye yarar değil zarar getirir. Göztepe'nin şanı, şöhreti, büyüklüğü tartışılmaz. Ağızlara dahi alınmaz. Göztepe o kadar büyük, şanlı bir Göztepe'dir. Çok dikkatli olmak zorundayız. Ama ben her zaman söylüyorum, keşke bir noluda iki nolularda oynatsaydık. Ama eğerlerle keşkelerle olmaz bu iş.
Şimdi ikinci maç. Evet.
<laughs>
Şimdi ikinci maçta tabii deniz gücüyle oynanacak. O da bir nolu sahada. Tabii o da rakip takımın isteğine bağlı bir olay. Bakalım o kadar seyirci de nereye sığacak? Orası da bir <laughs> ayrı soru işareti ama bu yıl tabii ASKF yöneticilerine de tertip komitesine de bir hayli zor görevler düşüyor. Yani ilk kez tabii amatör kümede böyle bir görünüm yaşanıyor. O yüzden senin dediğin gibi herkesin de çok dikkatli olması gerekiyor.
Özellikle Göztepe seyircisinin çok dikkatli olması gerekiyor. Ve Göztepe seyircisine büyük iş düşüyor şu anda Suat Bey. Çok büyük bir iş düşüyor. Sabırlı olmalarını rica ediyoruz amatörün dünyası olarak. Biz de üzülüyoruz burada Göztepe'nin yorumu yapmaya ama güzel gelecek günlerin gecesi sisli olurmuş sevgili Göztepe'liler. Biraz sabır.
Evet, geçelim 1A Gençler Ligi. Bu arada hemen bir Kadri Başkan'dan uyarı vardı. O aklıma geldi. Unutmayayım.
Kadri Yatkın da.
Aktarmalar, evet, Kadri